İyi günler. Spline ve Elips komutuyla devam edeceğim. Şimdi spline komutunu buradan gelip spline CV ve spline fit ve spline CV şeklinde seçim yaparak kullanabilirim. Ben hiçbir zaman draw alt başlığını orayı tercih etmedim zaten. Spline'e ben buradan SPL kısa yoluyla giriyorum. Komut satırını kullanırım genelde. Siz de alışkanlık ederseniz iyi olur. Şimdi spline komutuna girdim. Burada method, knots ve object diye benim seçeneklerim var. Şimdi ben buradan bir çizgi çizmeye başlayayım mesela. Çizmeye başladım. Bana diyor ki enter next point. İşte burası olsun. Bak. Bu şekilde uzatıyor. Ben bunun şimdi şu şekilde devamını çizebilirim bak. Çizimini yaptım. Atıyorum yani belli noktalardan geçiriyor olabilirim şu an. Hiç fark etmez. Bakın böyle bir çizim yaptım. Tamam mı? Yani bu çizim elbette devam edecek. Fakat ben dedim ki yani bunun kıvrımları bu kadar olmasın. İşte kıvrımları daha az olsun mesela. Buradan L kısa yoluyla toleransımı değiştirebiliyorum. Yani ne kadar kıvrılacağını değiştirebiliyorum. L kısa yoluna girdim. Specify fit tolerance diyor. Mesela 0 dersem bu şekilde arc gibi bir şey oluşturur. Ben geliyorum buraya işte 5 yazıyorum. 5 yazarsam bakın bu şekilde oldu. Toleransı yine değiştiriyorum. 200 yazdım. Tolerans 200 yaparsam daha da kıvrılır. Geliyorum tekrardan L kısa yoluyla geldim. Toleransı 1 yaptım. 1 yaparsam bu şekilde olur. Tekrardan geldim. Toleransı ne yapayım mesela L kısa yoluna geldim. 0.5 olsun. Bu şekilde bir şey oldu. Yani burada sizin tolerans ne kadar kıvrıma izin verdiğiniz aslında. Şimdi buradan close dersem kapalı bir geometri oluşturur ve bu şekilde bir şey oluşturabilirsiniz yani. Böyle bir şey olur. Şimdi tekrar SPL yoluyla açtım spline'ı. Bana burada diyor ki metot. Metota girdim. Fit mi CV mi diyor. Bu sefer CV'yi seçtim. CV'den devam ediyorum. Geldim. Bu şekilde bir çizim yaptım. Bakın daha düzgün çalışıyor. Buradan geldim, dedim ki 200 olsun mesela. 200'lük bir çizgi buradan çizdim. Böyle oldu. İşte sanki bir kapalı geometriye şey yapıyormuşsunuz gibi. Çizim yapıyormuşsunuz gibi. Bu şekilde. Bak. Tamamen kenarlarını gösteriyor ve kapalı geometriye bir teğet çiziyormuş gibisiniz adeta. Tekrar C ile kapattım. Yani bu şekilde bir şey oluşturabildim. Bakın dışlarını da gösteriyor bana.
Tekrar spline'a girdim. Metoda tekrar girdim. Metodu fit yaptım. Tekrar değiştirdim. Yani buradan başka ne yapabilirim? Tekrar bir çizgi çizeyim şuradan. Heh, onu gösterecektim. Şimdi buradan başladım. Çizmeye başladım. Başladım. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Şimdi ben buna bir final eğimi vermek istiyorum. Diyorum ki mesela şöyle bitsin. Ama bu daha gitmesin yani. Bu sadece böyle bitsin istiyorum. Böyle kıvrılıp bitsin. Bunu da end tangency'den geldim buraya, diyorum ki T kısa yoluyla geldim. End tangency mesela ne kadarlık eğimle bitsin. Specify end tangent. İşte atıyorum. Şöyle geleyim. Tabla geleyim mesela 50 derece diyor. İşte 45 oldu diye. Şimdi bu şekilde bir bitiriş yaptım. Yani burada da böyle bir mantığı var. Spline bu. Şimdi elipse geçeceğim. Asıl önemli olan elips. Şimdi elipste de benim aslında tıklayayım şuradan elipse. Tıkladığımda direkt center'ı seçecek. Bakın burada center'da 3 nokta belirtiyorum. Hangi 3 noktayı belirttiğim aslında gözüküyor. Bu 3 noktayı belirtiyorum ve bir elips çiziyorum. Burada axis'i ve end noktasını belirtiyorum ve bir elips çiziyorum. Yani ekseni belirtiyorum ve bir bitiş noktası belirtiyorum. Burada da eliptik bir arc çiziyorum. Şimdi buradan elips komutuna işte L kısa yoluyla geldim. Çok saptım. Şöyle biraz küçüleyim. Aynen. Geldim. Evet, güzel bir yerdeyim. Şimdi başlayabilirim. Şimdi bana diyor ki specify axis endpoint. Yani axis'li bir çizim yapacağım. İlk şeyini soruyor bana şu anda. Şimdi geldim buraya bir çizik attım. Bana ne diyor? Other endpoint. Yani diğer bitiş noktasını. Bunu seçtim. Bu sefer de bir yükseklik soruyor. Yükseklikte işte atıyorum 100 olsun. Yani bu şekilde bir elips oluşturdum. Bu bir çember değil, elips. Şimdi burada yaptığım şey yine şeyden olan bir şey. Nasıl söyleyeyim? Şuradaki axis end mantığıyla çizdim. Şimdi ben bu mantıkla çizmek istemiyorum. Farklı bir mantıkla çizmek istiyorum. Geldim elips. Yani bu sefer arc veya center diye seçeneklerim var. Şimdi buradan eğer şu şekilde başlarsam bunun bir daha dönüşü olmaz. O yüzden geldim buradan atıyorum arc diye seçtim. Yani 3 noktada çalışacağım. Arc'ı seçtim. Diyorum ki işte bu nokta olsun, bu nokta olsun ve bu nokta olsun. Bu şekilde bir elips çizebilirim. Bunun haricinde elipsi nasıl çizebilirim? Elipse geldim. Buradan ilk noktada center seçmek istediğim için center'a geldim. Center noktasını seçtim. Specify endpoint of axis burası olsun dedim. Ve bana dedi ki en sonda specify distance other axis. Onu da 100 olarak seçtim.
Bu şekilde bir şey oluşturdum. Şimdi bunları sildim. Yani bir rectangle üstünden göstermek istiyorum. Şimdi rectangle'ı aldım elime. Şuradan başla dedim. Şunun chamfer'ını da kapatayım artık. Sürekli açık rahatsız ediyor beni. Yani geldim chamfer'dan şunu sıfır yaptım. Tamam, bunu başlattım buradan. Olmadı. Şöyle başlattım. Evet. Şimdi böyle bir şey istiyorum ama dimension'larını ben gireceğim elle. Şimdi bunu başlangıçta 400'e 400 şeklinde bir girdim. Bir kare oluşturdum. Buraya çizdim. Yani geliyorum, diyorum ki işte elips çizeceğim ben bunun içine. Şimdi bunun içine bir elips çizdim. Bana diyor ki işte endpoint'ini falan fişman belirle. Ben center girmek istiyorum dedim. Center, bunun center'ı belli mi? Yok, değil. O zaman line'dan bunun center'ını belirleyeceğim. Geldim şu şekilde belirledim. Elips'e girdim. Elips'ten bu sefer bunun center'ını biliyorum. Şimdi center komutuna girdim. Alt komutuna. Bu sefer center'ı belirle diyor. Center olarak burayı belirledim. Şimdi burayı belirledim. Bana diyor ki specify endpoint of axis. İşte burası olsun. 200 burası işte. Diğer axis bit işte burası olsun. Bak. Burada aslında bunun içine bir çember çizmiş oldum. Yani bu özel bir çember, özel bir elips, yani çember oldu. Şimdi ben 400'e 400'lük bir karenin içine çizdim ama dikdörtgenin içine bir geometrik şekil çizmek istiyorum. Geldim işte şuradan atıyorum. Şuraya çizeyim. Yine Dimensions'a girdim. Dimensions'tan bu sefer 200'e 800'lük olsun. Bu şekilde bir şey çizeceğim. Şimdi bunun içine bir elips çizeceğimde yine bunun merkez noktasını bilmem gerekiyor. Geldim şöyle merkez noktası öğrenmek için. Yani bunu sonradan silebilirsiniz. Bu şekilde bir şey oluştu. Şimdi bunun merkez noktasını bildiğim için artık, yani şurada olduğu için merkez noktası, yine elips komutuna giriyorum. Elips komutuna girdim. Yine center alt komutuna girdim. Yani bu sefer center olarak şurayı belirledim. Endpoint'i şurayı belirledim. Diğer endpoint'i de burayı belirledim. Bak, şunu sildiğimde bu sefer bunun içine bir elips yerleştirmiş oldum. Yani bunun kullanım alanları bu şekilde olur. Yani bu şekilde kullanmanız için türetilmiş bir komut. Alt komutta da bu yüzden var. Bu kadar yeterli. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.